Dört kere ayrılmaya kalktım, dört kere dayak yedim. Boşayamazsın, seni gebertirim, öldürürüm, onu yaparım, bunu yaparım. Sen burada oturacaksın, bana da bir çocuk doğuracaksın. Benim hayatımı böyle devam ettireceksin.
Songül Karlı, eski eşi Metin Yüncü tarafından dolandırıldığını ve bütün mal varlığını kaybettiğini söyleyerek, "Çocuğumla bir ekmeğe muhtaç kaldım," dedi.
O yüzden bakkala gidemediğimiz için evde de sadece pilav ve su var. Alamıyoruz.
Şarkıcı Songül Karlı, avukatı Murat Şekerli ile ortak basın açıklaması düzenledi. Eski eşi, Metin Yüncü tarafından dolandırıldığını iddia eden Songül Karlı, gözyaşları içerisinde yaşadığı olayları anlattı. beş yıllık evliliğinde dört kez ayrılmak istediğini ve dört kez dayak yediğini belirten Karlı, eski eşi tarafından, "Sen burada oturacaksın, bana çocuk yapacaksın, seni öldürürüm, gebertirim" diyerek tehdit edildiğini iddia etti. Hem fiziki, hem sözlü şiddete uğradığını ve bütün mal varlığını kaybettiğini söyleyen Karlı, "Çocuğumla bir ekmeğe muhtaç kaldım. Evladım meyve suyu istediğinde bile, bakkallar kapalı, diye yalan söylemek zorunda kaldım. Bakkala gidemediğimiz için, evimizde pilav ve su vardı. Bu süreçte, bana tek yardım eden isim, Latif Doğan oldu. Evimin mutfak alışverişini dahi yapıp, bize para bırakırdı, diyerek gözyaşı döktü. otuz beş milyonun üzerinde bir kaybı olduğunu dile getiren Songül Karlı, bana, kendisinin M İ T çalışanı olduğunu söyledi. Arsamdan arabama, mücevherlerimden ziynet eşyalarıma kadar, her şeyi elimden aldı. Şimdi, evladımı nasıl geçindireceğim korkusuyla yaşıyorum. Aklımda olan tek şey o. Yıllarımın birikimimi elimden aldı. Artık bu yaşadığım süreçten sonra, anne babama dahi güvenemez oldum, şeklinde konuştu. Karlı, ayrılmaya karar verdiğini, ancak, eşinin araya hatırlı kişileri koyduğunu belirtti. Karlı, eski eşim bir gün eve geldi, ayrılmak istediğimi söyledim. Oturduğu yerden fırladı, bende ne bel bıraktı, ne de böbrek bıraktı. Şiddete maruz kaldım. Bu süre zarfında sırf çocuğumun geleceği için sustum, dedi. Kendisine haciz geldiğini de belirten Karlı, oğlumun gitarından, benim bağlamama kadar her şeyim haczedildi. Çocuğum, uzaktan eğitimini dahi, benim telefonumdan alıyor. Laptopu dahi haczedildi, dedi.
Çok özür dilerim. Hani şöyle şöyle ölmesin dersin değil mi? Abi buna kadar götürdü ya.
Songül Hanım, peki toplam ne kadar bir kayıptan bahsediyoruz?
Bir liraya kadar.
Arsalar, arabalar var.
Ya benim şuna göre hesaplayan, çünkü onu da yanlış söylerler. Bugün arsamın değeri otuz trilyon. Bugünün değerine göre o gün sattıklarında üç trilyon. Emniyet öyle hesaplıyor çünkü onun, o günün kuru, bugünün kuru.
O günün.
Peki ne olmuştu? iki bin on iki yılında sunduğu evlilik programında, canlı yayın sırasında nikah masasına oturan Karlı, "Çok fedakar bir kadınım, bu yüzden büyük bedeller ödedim. Hep başkalarını kendimden çok düşünüyorum," dedi. Eski eşi, Metin Yüncü'ye, hamileyim, dediğinde, sevinmediği için bebek aldırdığını anlatan sanatçı, eşinin kendisini dolandırdığı iddiasıyla olayı mahkemeye taşıdığını söylemişti.
Siz Metin hiçbir baskı altında kendi istek
Şarkıcı ve sunucu Songül Karlı, üç yıl önce boşandığı Metin Yüncü'nün, kendisini yirmi milyon T L dolandırdığı iddiasıyla suç duyurusunda bulunmuştu.
bir ömür boyunca Songül
Güzel sunucu, dişimle, tırnağımla kazandım.
eşin olarak
Tabii ki evet.
Sa- Songül Hanım hiçbir baskı altında kalmadan kendi istek ve arzunla iyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta bir ömür boyunca Metin Yüncü Bey'i eşin olarak kabul ediyor musun?
Hayatımın en güzel günü onu tanıdığım gündü. O yüzden evet.
Adam olsa benim paramı yemez, diye isyan etti. Sosyal medyada bir internet kullanıcısının, eski eşinize açtığınız dava ne durumda, arsayı geri alabilecek misiniz, sorusuna, Müge Anlı'da bitecek gibi görünüyor. Sülalece oturup, canlı yayında anlatsınlar. Biraz daha rezil olsunlar, az kaldı, dedi. Karlı, eski eşinin, daha önce iki kadını da, aynı yöntemle dolandırdığını iddia etti. Metin Yüncü, asla karşıma çıkmasın. yirmi milyonumu ben alamazsam, Allah alacak. Ben inanıyorum, onun bende bir lirası yok. Peki o inanıyor mu? O para, ailesinden, eşinden, çocuğundan çıkmayacak mı? Benim hayatımda bir şey bitince, resetlerim ve biter. Ben köy köy gezip, konser verdim, kazandım. Benim hayatımda, hiçbir adama, ev, araba aldırdığım olmadı. Giderken beni sıfırlayarak gitti. Benim hala evimde masam yok. Adam, benim arabamı satmış gitmiş.
Evime kaç kez haciz geldi. Benim ismimi kullanarak, insanlardan aldığı paralar var. Bakan dedi, MİT dedi, o dedi, bu dedi. Ben, bakan diye baldızının kocasıyla konuşuyormuşum meğerse. Songül Karlı kimdir? on beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç yılında, İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında, ilk albümü, Derman Sendedir ile, müzik piyasasına girdi. Bugüne kadar, on müzik albümü bulunan sanatçı, bin dokuz yüz doksan yedi ve bin dokuz yüz doksan sekiz yıllarında, iki defa Kral T V, Video Müzik Ödülleri, Türk Halk Müziği alanında, en iyi kadın sanatçı ödülünün sahibi oldu. Songül Karlı, sekiz yıldır birlikte olduğu, imam nikahlı eşi Ergün Topaloğlu'ndan, iki bin iki yılında ayrıldı. Daha sonra evlendiği, Baykal Gümüş'ten bir çocuğu olan sanatçı, iki bin sekiz yılında ondan da boşandı. iki bin on iki yılında, sunuculuğunu yaptığı, evlendirme programı, Su Gibi, ekranlarında, Metin Yüncü ile, canlı yayında evlendi. iki bin dörtte, son albümü, Kaç Bahar'ı çıkardıktan sonra, müzik yaşamına ara veren Songül Karlı, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başladığı T V kariyerinde, Paşa Baba Konağı, Rating Hamdi gibi dizilerde oyunculuk deneyimi de kazandı.
Çocuğum çok sakin ve çok terbiyeli bir çocuk. Ve o duymasın diye kırk köşeden kırk tane odayı gezen bir kadın oldum. Koltukların arkasına saklanan bir kadın olduk yani. Öyle dedim diye o masadan bu masaya bana atlayıp ne belim ne bağırsaklarım. Beni iki tane kadınım korudu. Ya ben bayağı bir dayak yedim. Benim hiç alakam olmadığı halde galerici benim evime haftanın üç günü haciz yolladı. Evde kaç tane televizyon, Songül Karlı villadan çıkmışsın gelmiş. on televizyon, oğlumun bilgisayarı, gitarı, iPad'idir. O
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.